Hocam namaz namaz kılarken hatalarımız oluyor haliyle.
Hı hı.
Genelde dört rekatlı namazlarda yapıyorum ben bu hataları. Ben kıldığım vaktim namazın ardından o vaktin kazasını da kılıyorum. Namazın içinde hata yaparsam SEHİV secde namazımın sonunda mı yapmam lazım yoksa kazayı kıldıktan sonra mı yapmalıyım?
SEHİV secdesi yapmayı gerektiren bir hatası olursa bunu diyor ben namazlardan sonra kaza yapıyorum. Bu kazalardan sonra mı yapayım, hemen namazdan sonra mı yapayım? Tabi namazdan hemen selam verecek, kalkıp gitmeden, namazdan çıkıp gitmeden peşinden iki secde yaparak secdesini yapacak. <clears throat> Tabi her hatada da SEHİV secdesi gerekmez. SEHİV secdesi gerekebilmesi için namazın vaciplerden birisinin sehven veya kasten terk edilmesi, e, namazın farzlardan birisinin de e, geciktirilmesidir. Bu takdirde SEHİV secdesi gerekir. Diyelim ki, <coughs> affedersiniz, diyelim ki dört rekatlı bir namazda iki rekatı kıldıktan sonra Ettehiyyatı okumak üzere oturmak ve Ettehiyyatı okumak vaciptir.
Buyurun.
Siz dalgınlıkla ikinci rekattan sonra oturma yerine üçüncü rekata kalkıverirseniz ne yapmış olursunuz? Sehven, hataen, yanılarak e, vacibi yani ilk oturmayı terk etmiş olursunuz.
Geciktirilmiş oluyor.
Ne yapacaksınız? Üçüncü rekatı kılacaksınız, dördüncü rekatı kılacaksınız. E, namazda tahiyya, işte ettehiyyatü salli bari ve diğer duaları okuduktan sonra selam vereceksiniz. Tek tarafınızda selam verince de olur, çift tarafınızda selam verince de olur. İmamlar tek tarafına selam verince secdesi yaparlar. Niye? Çünkü iki tarafına selam verince belki cemaat kalkıp gidebilir, dağılabilir diye. İki secde daha yapıp tekrar e, tahiyyatta okunan duaları okuyup selam vererek çıkacaksınız. Bu bu şekilde olur. E, mesela e, diyelim ki öğle namazının farzını kılarken e, ikinci rekatta Fatiha'yı okuduk. Peşinden de bir ne okumamız lazım? lazım? Yani vacip olan Zamm-ı Sure.
Zamm-ı sure. Hı hı.
<coughs> ilave, ilave bir sure okumamız lazım. E, unuttuk da Fatiha'yı okuyunca rükûya gidiverdik. Aa ben e, efendim Fatiha'yı unutmuştum. Ondan sonra e, geri döneyim demeyiz. Daha önce bu bir tartışma konusu olmuştu burada hatırlarsanız.
Evet.
Yani rükûya Fatiha'yı şeyi Zamm-ı Sure'yi okumadan inerse kalkar Zamm-ı Sure'yi okur, tekrar yapar diye.
E, prensip olarak e, tabi böyle yapılmaz. Rükû farzdır. Yani farz, vacip e, kasten değil, e, sehven terk edilmiştir. E, farza gittikten sonra farz bırakılır, vacibe dönülmez artık. Çünkü vacibin sehven terk edildiği için e, telafisi mümkündür. O da nedir? Sonunda SEHİV secdesi yapmak.